Sevgili Anadolu T V izleyicileri, Anadolu T V olarak Nevşehir pazarındaydık. Son durumu sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık.
Güzel buldum, iyi.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Herkes alıyor, satıyor. Güzel yani.
Ne kadar bir bütçe ayırdınız pazar için?
Vallahi, Vallahi her şey pahalı.
Gezmeye mi almaya mı geldiniz? E güzel dedin az önce.
Güzel de şöyle baktığında güzel ama alışverişe girdiğin zaman her şey pahalı.
Alo. Pazar esnafın tutumu nasıl?
Buyur.
Pazar esnaflarının tutumu nasıl? Satıcılar nasıl davranıyor?
İyi, İyi, esnaflar iyi, kötü değil. Baktığın şöyle hep herkes iyi. Ama alışverişe girdiğin gibi cebinde paran bol olacak. Param cebinde bol olmadı mıydı burada geri dönen giden yani her şeyi alaman yani.
Siz gezmeye mi geldiniz almaya mı?
Ben dün alışverişi yaptım. Bugün de gezeyim şöyle.
Daha yeni geliyorum, bilmiyorum.
İyi buldum.
Neler aldınız pazarda?
Elin, elini yakıyor.
Yakıyor mu elini?
Yakıyor, yakıyor.
Ne kadar bir bütçe ayırdınız?
Vallahi işte alınacak kuzum, yiniyor. Çoluk çocuk istiyor. Ne olacak?
Yapacak bir şey yok diyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Yeni girdim, daha fiyatta tam net bilgim yok.
Ne kadar bir bütçe ayırdınız?
Zaten bir buçuktan, Bir buçuktan aşağı, ikiden aşağı çıkamıyoruz yani normal alım, alımlardan.
Olduğu kadar.
Her zamanki hali iyi.
Değişiklik yok mu?
Yok.
Kış mevsimi yaklaşıyor.
Aynı.
Normal. Yani bugünkü zamana göre çok normal yani.
Çok yüksek, alamıyoruz hiçbir şey. Zaten ayda yılda ben bir geliyorum alamıyorum hiçbir şey.
Ne kadar bir bütçe ayırıyorsunuz?
Hiçbir şey. Yani olursa gelip alıyor gidiyor. Bazen bir ay gelmiyorum. Bazen geçen belki bir ay geçti ben gelmiyorum. Ha geldiğimde bu aldım daha alamıyorum hiçbir şey.
Pahalı kuzum, ne diyeyim.
Vallahi iyi. Her şey yaz günü gibi. Çok güzel.
yaz günü gibi.
Evet, çok güzel her şey var bak.
Esnafların yaklaşımı nasıl?
Esnaflar ayrı, bura ayrı şimdi.
Hayır yani buradaki pazarcı esnafların yaklaşımı nasıl?
Hayır, marketler biraz pahalı.
Marketler pahalı.
Pahalı. Yani tırışmış, çürümüş onları satıyorlar işte. Olmazsa pazar olmazsa olmuyor yani.
Nevşehir pazarından şikayetiniz var mı?
Yok yok, çok memnunuz. Çok memnunuz.
Vallahi ne diyelim, pahalı da alıyor işte.
Ne kadar bir bütçe ayırdınız?
Ne?
Ne kadar bir bütçe ayırdınız pazar için?
Belli olmuyor. bin beş yüz de harcıyor, iki bin de harcıyor, harcıyor da harcıyor.
Pazarın en pahalı ürünü şu an ne?
Hepsi de pahalı. yüz liradan aşağı bir şey yok.
Pahalı kuzum. Her şey pahalı, ateş pahası.
Bir ay önceki fiyatlarla şu anki fiyatların arasında farklar var mı?
Hiç fark yok. Aynı pahalı, hayat çok pahalı.
Pazar esnafının tutumunu nasıl buluyorsunuz?
Pazar esnafının tutumunu pahalı, kesemize göre alıyor, araya araya ucuzlarını buluyor kuzum.
İyi.
Neler düşünüyorsunuz fiyatlar hakkında?
Biraz pahalı da olsa. Pahalı da olsa iyidir ya. Ee, Bir de bu sene don olayları oldu. Ee, Ona nazaran da fiyatlar normal yani.
Bir düşüş bekliyor musunuz fiyatlarda?
Muhtemelen olmaz. Ee, özellikle kış ürünlerinde e, belki olur ama e, diyelim yaz ürünlerinde genelde olmaz.
Pazarın en pahalı ürünü şu an sizce nedir?
Pahalı, en pahalı ürünü e, meyve kısmı biraz pahalı.
Meyve kısmı mı?
O da hani yaz günde don olayları olduğu için ona dayalıdır muhtemelen.
Pahalı mı?
Biraz.
He, ilgilenmiyorum ben. Mükemmel.
İyi mi her şey?
Çok çok güzel.
Pazar esnafın tutumu nasıl?
Çok güzel.
Düşünüyorsunuz?
Pahalı.
Neler aldınız?
Dama, param yok, alamadım.
İç...
Rasim Arı'ya selam söyleyeceğim.
Buradan seslenin Rasim Başkan'a.
Başkanım nasılsın, iyi misin? Hayırlı görevler. Arif Bey, Hacı Arif Bey. Hacı Arif Bey.
Sizin köylünüz mü?
İnallılı. Halası bizim gelin olur. Selam söylüyorum.